Arkadaşlar merhaba, aynı günde aynı saatlerde işte bir de WoW gireyim dedim sizin için.
Hastalık var mı yok mu? Tiroid, karaciğer, kolesterol seviyelerini senede bir kere değerlendirip genel sağlıkla ilgili bir bütünsel bilgi almak önemli.
Bu arada bu video birleşik değil, haberiniz olsun. Ayrı ayrı.
Bunun yanında
Mine mine white white Aha gitti mermi.
sonra eğer %1 sınır
Akşam.
Tekrarlayarak devam etmiş. HPV testi de çok önemli. Eğer HPV yapılmadıysa 45 yaşından önce HPV aşısının yapılması önemli.
Ben bundan ama ne yapmış? Bir al ha.
Çünkü biliyoruz ki HPV virüsü rahim ağzı kanserinin %33 oranında en büyük nedeni.
Hadi hadi hadi. W W
Aslında HPV aşısının yapılmasıyla belki de rahim ağzı kanseri aşıyla önlenebilir ilk kanser türü olacak dünyada.
Market
Bu yüzden bunun yaygınlaşmasını çok anlamlı buluyoruz. HPV testlerini özellikle 45 yaşından sonra bütün genç kızlara ve erkek kızlara da tavsiye ediyoruz.
Ne diyor la bu?
Bunun yanında 40 yaş altı grupta mamografi artık biliyorsunuz tavsiye edilmiyor. Ama hiç olmazsa ayda bir meme dokusunun sağ ve sol eliyle muayenesi yine rutin check-up programı içinde olmalı.
Neden tavsiye edilmiyor dediniz hocam?
Çünkü tarama programları mamografi için, meme hastalıkları için 40 yaşından sonra başlıyor. 40 yaşından önce mamografi çektirmenin istatistiki olarak çok anlamı yok ama bunun bir istisnası var.
Neyse.
Ailede meme kanser ve meme kanserinde genetik geçiş tandansı olması.
Arıngacak mı break auction.
Bu durumda mamografi 40 yaş altı gruba çekilebilir.
İstisna olursa.
İstisna olursa. Ama değilse, ama problemli durumlarda da hiç olmazsa meme ultrasonografisini yapabiliriz. Ele gelen bir kitle var 40 yaş altı grupta. Bu kitle hastanın eline geliyor, patoloji tarafından bulundu. Bu durumda ultrasonografisiyle de bu durum ekarte edilebiliyor.
Peki siz soruyorsunuz, hocamız yanıtlıyor. Hocam demişler ki kızım 38 yaşında, adet dönemleri 2-3 ayda bir olmaya başladı. Erken menopoza giriyor. 40 yaşındaki kardeşim 38 yaşında erken menopoz diye sormuşlar.
Yes arkadaşlar, ilk turda kill çekemedim.
İsterseniz
Ama ikinci turda sıra bizdedir.
almamamız ve doğum gösterici testleri de gerekiyor.
Hacı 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 hacı.
İsterseniz menopoz tanısı için listeler verecek laboratuvar
Aga vallahi o bilmiyor, ben de bilmiyorum bari.
Evet, şimdi özellikle ailede erken menopoz hikayesi varsa, yani bir hanımın annesi, teyzesi, ablası 40 yaş altı grupta erken
Şov işi. Lan ben neredeyim ya? Allah belanı versin. İt.
menopoz açısından bir risk var. 38 yaşındaki bir hanımda eğer adet seyrekleşmeye başlamışsa, Normalken 2-3 ayda bir adet görmeye başlamışsa, bunun yanında sıcak basması, fenalık hissi, gece uykusuzluğu, terleme gibi bir takım şikayetler de ekleniyorsa buna, bu tabloda muhakkak erken menopoz araştırılmasının yapılması lazım.
Aa, şunu yüzünden.
Nasıl araştırılıyor hocam? Burada görmüyor ama ekrana şurada gelebilirse bu testlere bir bakalım. Bunlar nasıl?
Bunlar basit hormonal testler.
Bu turda bir kill çektik ama şimdi yeniden öldük.
TSH, LH ve E2 dediğimiz bu üç ana testin, gerekirse prolaktin ve tiroidlerin de taranması şeklinde.
Heh, çok güzel bir killdi. Ben bunun yerine.
Ama bu testlerin anlamlı olabilmesi için mutlaka adet döneminde yaptırmamız lazım. Kanamanın ikinci ya da üçüncü günü sabah ya da aç karnına kan verilmesi çok önemli. Çünkü adet döneminde hormon testi yaptığımız zaman yanlış çıkma ihtimali var.
Ya Allah'ın belası.
Bu bağlamda adet döneminin ikinci ya da üçüncü günü yaparak erken menopoz riski var mı, yok mu, durum nedir bunu erken dönemde teşhis etme şansına sahibiz.
Beni öldür. Ya! Oradan nasıl vurmayı becerdi ya?
Buna göre de tedavi seçeneklerimiz ortaya çıkıyor.
Peki hocam, ablam 46 yaşında menopoz öncesinde meme kanserine yakalandı. Menopoz dönemi meme kanserini tetikler mi diye sormuşlar.
Şimdi meme kanseri 50 yaşından sonra kadınlarda artan bir risk gösteriyor.
Evet.
Artan bir insidans gösteriyor. Yani görülme sıklığı artıyor. Nasıl bütün kronik hastalıklar, bütün kanser türleri yaş ilerledikçe artarsa meme kanserinde yaş ilerledikçe artma ihtimali var.
Bu yeni çorap mı?
Evet.
Ama bu erken
Geçen aldım çorabı.
Ne bileyim ben.
dönemde meme kanseri görülür.
O rengi biraz daha şey miydi?
Şimdi çok erken dönemlerde de hatta 20 küsur yaşlarda da meme kanseri olgularına rastlıyoruz.
Daha Ne alerjisi? Bir daha
Ama görülme sıklığı
bir daha bak hele.
Çok bugün.
50 yaşından sonra meme kanserinde biraz daha artıyor.
Oy.
Yani 12 kadından, pardon 8 kadından birinde görülme sıklığı var meme kanserinin.
Ne? O gün toplandı bir çorabımı çıkarttım. Yeni mi gördüm.
Ama bunu şöyle düşüneceğiz.
Tam benim.
Yani tüm ömür boyunca 8 kadından birinde erken dönemde de olabilir, menopoz sonrası dönemde de olabilir.
Nasıl
Meme kanseri karşımıza çıkabiliyor.
He?
Bu bağlamda da 40
Hemen.
He.
yaşından sonra tarama programları çok anlamlı.
Anında.
Mamografi, meme ultrasonu, gerekirse meme MR'ı da araya konularak tarama programları
Ya, iyisini yapın tabii o gelişiyor.
Gördüğümde yapacağım.
oluşturulmalı.
Yok yok bana yap ben.
Meme kanserinde kitle
Abi ne yapıyor bu
Niye?
ağrısız olabilir mi?
ya?
Ben kahvaltı yaparım.
Meme kanserinin aslında ilk belirtileri, en fazla görülen belirtisi ağrısız kitle.
O nasıl?
Ağrısız kitle. Genellikle ağrılı bir kitle olduğu zaman
Aşkından yanan yanan yanan.
altına başka bir nedeni de yakalama ihtimali daha fazla. Muayenede ele gelen ağrısız, özellikle hareket etmeyen, sabit, sert kitle meme kanserini daha fazla
26'sında saat 5 arası ETT gidecekmiş.
Aa he, geçen de öyle dedin.
düşündürür. Elle muayenede Yani böyle bir kitle varsa hiç beklemeden muhakkak doktorunuza başvurmakta büyük yarar var.
Gitmedi.
Estetik operasyonlar meme kanseri riskini arttırabilir mi?
Aslında estetik operasyonlar, yani meme küçültücü operasyonlar meme kanserini azaltmaktadır.
Doku alındığı için mi?
Evet, aynen öyle Çağla Hanım. Çünkü neden? Bir doku ne kadar büyükse o dokunun herhangi bir noktasında kötü huylu tümör gelişme ihtimali o kadar fazla.
Fazla oluyor.
Ama siz kitleyi küçültürseniz tabii ki
Bu ne yapıyor?
Risk birazcık daha azalıyor gibi düşünebiliriz.
azalıyor. Özellikle meme dokusu çok büyük olan bu bağlamda
Şükür ya.
meme kanseri risklerini dolaylı olarak azaltacak.
Yemin ederim bak şükür bir şeyi ateşlemeyi becerdi ya silahı.
Peki. Annem 58 yaşında tansiyon ve guatr hastası, tiroid ilacını kan bulandırıcı kullanıyor. Bu ilaçlar kemik erimesine yol açar mı diye sormuşlar.
Tiroid ve kan sulandırıcı.
Tiroid ilacı ve kan bulandırıcı kullanıyormuş. Kendisi tansiyon ve guatr hastası. Bu ilaçlar kemik erimesine yol açar mı diye sorayım. Bir de yaşa göre kemik gelişimi ve kaybına bakarken kimlerin kemik yoğunluğu ölçümü yaptırması
Aslında kemik yoğunluğu sonra doğal olarak başlar.
Arkadaşlar adam ölmedi. Hile ya bu.
Çünkü 40 yaşından sonra özellikle hanımlarda kemik erime süreci başlıyor.
Gerçekten bak bu hile, ben çıkıyorum.
Yani menopozla beraber bu tetikleniyor.
Yeniden girek.
Ama fizyolojik olarak 40 yaşından sonra kemik yoğunluğu başlamış oluyor.
Bir daha oyna diyorum abi. Vallahi hile bu.
Bu yüzden basic olarak 40 yaşında kemik yoğunluğu ölçümü
Bu ne? Tövbe estağfurullah. Adamı ben bir mermi attım.
Eğer varsa 2 yılda bir muhakkak tekrarlıyoruz.
Ondan canı azalması lazım yani. 5 mermi daha attım. Onlar ölmedi.
Bundan sonra da tarama programını mutlaka yapmamız gerekli.
Ulan bir adam zaten 4 mermi de ölüyor. Oyundaki bir adam.
Özellikle sigara içen hanımlarda kemik yoğunluğunda azalma çok dramatik olarak çıkıyor.
Şöyle şakıdı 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 şakıdı.
Bunun yanında bazı ilaçların kullanımı, özellikle
Şakıdı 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 şakıdı.
antiaritmik ilaçlar da yine kemik yoğunluğunu azaltmada tetikleyici ajan olarak karşımızda.
Şakıdı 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 şakıdı.
Bu ilaçların da bilinçli bir şekilde kullanılması lazım.
Şakıdı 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 şak.
Biz hanımlara ne tavsiye ediyoruz?
Şakıdı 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 şak.
40 yaşında muhakkak bir kemik yoğunluğu 12 yılda bir tekrarlanmalı ve bundan sonra da özellikle hormon tedavisi almıyorlarsa kemik yoğunluğunda azalma için bu yönde takviye edici, işte vitamin D seviyesini yükseklerde tutmak, 50'nin üzerinde tutmak, yanında magnezyum almak, az da olsa kalsiyum almak, kalsiyum kanseri bütün sinyalde beslenme, kemik yoğunluğunu koruyor.
Şakıdı şakıdı. Şakıdı şakıdı. واللي بخال لنقل لخلي مخلخنا istikesi kastikatı.
Tabii ki önemli tetkikler bu tavsiyeleri
Ama bizim salak oldu. Ailem süreli rapti rapti. Aptallar aptallar. Oğlum rakip 4 kişi.
olursa, hiç olmazsa daha fazla erimesini engelleriz.
Kasları güçlendirici egzersiz. Çünkü kemik yapısını tutan kaslardır. Eğer kaslarımız güçlü ve yoğun olursa kemik yapısı da daha sağlam tutacağı için daha sağlıklı olacağız. Biraz önce belirttiğim gibi D vitamini çok önem taşıyor. D vitamini unutmayalım. Ne kadar menopoz magneziyum yenilemeli, beslenmeli.
Emine Hanım D vitamini dışarıda
Oy. Arkadaşlar nasıl headshot'ı gördünüz mü?
değil mi?
HS'yi kes.
Yok değil mi? Yok yok.
Her şey abartılanmadığımız takdirde bütün yaşlarda sıkıntı var.
HS headshot'ı çok iyi vurduk ama. Abo lan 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 mıydı bu ya?
Muhakkak parçalanıyor bunlar mirasını. İşte yarar zarar dengesini mümkün olduğu kadar optimumda tutmaya çalışacağız.
Ama zaman yolcusu da güzel yani.
Peki bir soru daha geliyor.
Bu ne yapıyor? Alana geberecek bu.
Miyom ameliyatı geçirdi. 35 yaşında ve 3 haftalık hamile.
Alana ölmesi.
Bu ilk gebeliği. Doktor gebeliğin riskli olabileceğini söylüyor.
Ben de bir şey diyeyim.
Nelere dikkat etmeli diye sormuş. Hocam neden riskli oluyor gebelik? Ameliyatı geçirmiş. 35 yaşında 3 haftalık hamile.
3 hafta çok erken daha. Miyom ameliyatları biraz da yapılan ameliyatın tipine bağlı.
Adam şurada şurada. Stipins.
Eğer miyom ameliyatında rahim
Nasıl Stipins? Adam geçiyor geçiyor. Kör. Heh.
eğer
Oo, sprey de güzel.
miyom ameliyatı geçirdiyse
Bak sen paşama.
çıkarma ihtimali sıfıra
Ama orada Amera güzeldi.
şart olan miyom hiç rahim dokusuna dokunmadan çıkartıldığı için rahim duvarında zayıflamaya sebebiyet vermez.
Amera, Amera yakıyorsun sen bizi. Amera, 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 Amera yakıyorsun sen bizi Amera.
Ama eğer miyom rahim duvarında yerleşmiş ya da rahim içindeki boşluğa doğru bir miyomsa o zaman rahim duvarı ameliyat esnasında kesildiği için rahim duvarı
Ben aman Haydi. Baba.
Ne olur?
ameliyat. Biz genellikle işte miyom ameliyatının tipine göre eğer böyle riskli bir ameliyat geçirmişse hastamız en az 8-12 ay ameliyattan sonra hamile kalmamayı öneriyoruz.
Ben ona vurdum, o da bana vurdu. Hayvan.
Toparlansın diye.
Peki Profesör Doktor Zehra Neşe Kabak hocamız bizlerle beraberdi. Hocam çok çok teşekkür ediyoruz.
Oğlum bizimki
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
girdi ona ya.
Çok teşekkür ediyorum ve hemen diğer konuğumu davet etmek istiyorum.
Oğlum bizimkiler ne yapıyor? Neyse bizim de bir galibiyet olsun ama bana ne ya.
Üroloji uzmanı Profesör Doktor Mustafa Sofiker'im.
Oğlum şuradan P90'a gıcıma gittiler bunlar ya.
Geldiniz.
Bana nerede?
Evet. Konumuz prostat. Bize ilk olarak
Böyle headshot yersin M400'den. Bana daha da. Aman.
hemen hastalar diğer hocamı diyelim.
An aranızdan biri yardım etsin.
Başlayalım.
Oldu.
Merto yardım. Bir dakika baba, şu an video çekiyorum.
E hadi kahvaltı yaparız hadi. Kahvaltı yaparız.
Kaldır beni, kaldır kaldır kaldır, sonra beni kaldır, sonra beni kaldır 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 bak.
Bu ameliyattan sonra idrar kaçırır mıyım? Ve hani bu nedenle de ameliyatlardan çok vazgeçen hastalarımız oluyor.
Helal.
Burada önemli olan iki yer var. Bir pasif sfinkter dediğimiz, bir istemli sfinkter dediğimiz idrarı tutmaya yarayan iki anatomik bölge var. Prostat ameliyatlarındaki en önemli problem bu anatomik bölgelere zarar vermemektir. Zarar vermediğiniz zaman hasta iyileşmiş şekilde idrar kaçırmadan iyileşiyor. Ama az da olsa bir zarar görürse hani idrar kaçırmaya kadar gidebiliyor. Ama genel olarak baktığımızda tüm prostat ameliyatlarında bu oran %1'i çok geçmiyor.
Saldırmıyor ben istiyorum değil mi?
Lazer cerrahisinde de yapılan tekniğe göre değişiklikler gösteriyor.
Hadi Umut.
İşte prostatı biz bu ameliyatlarda nereden çıkartıyoruz?
Umut!
Doğal idrar kanalından prostatı enükle ediyoruz, parçalayarak çıkartıyoruz. Kullanılan teknik çok önemli.
Hadi Umut.
Bir dakika.
Hadi ekmek yiyoruz. Hadi ekmek, ekmek. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Lan adamlar kaçıyor, hemen saldırıyor. İmdat imdat imdat. Saldırgan var, saldırganlar var.
Yüksek olan, doğru tekniği kullanan.
Vallahi.
Peki MRG füzyon biyopsi.
Evet.
Bunların klasik biyopsi arasındaki farkları da nelerdir?
Evet. Prostat kanseri tanısını alıyoruz. Biliyoruz ki prostat kanseri erkeklerde görülen en sık kanser. Az önce bahsettiğiniz kadınlarda meme kanseri çok sık görülüyor. Erkeklerde prostat kanseri. Prostat kanseri ama ölümlerde de ikinci sıklıkta. Yani aslında önemli bir kanser. Bunun tabii tanısını koymak önce tanı
Ölmüyor ki ya bu. Çıkar oynalarına.
kadınlardaki gibi aile öyküsü varsa prostat kanseri öyküsü aile akrabalarda 45 yaşında taramalar başlar.
Abi çoğu öldü, bir bizim bu ölüyor.
Eğer yok ise 50 yaşında başlar. Tarama neyle yapılıyor?
İşte.
Her erkek üroloğu
Öf, öf.
PSA dediğimiz kan testi spesifik antijen ve bir ürolog muayenesi Eğer bu iki parametrede sıkan değerler ve bulgular olursa artık yeni güncel bir teknik,
Çok kötü, çok kötü. Devam hadi hadi. Lan iki kişiyiz oğlum, diğer ikisi mi çıktı lan? Vallahi ben bunu alacağım.
Haydi Umut.
Yanına da.
son dekat diyeyim artık, son 10 yıldır uyguladığımız MR görüntülemesi.
Umut. Umut.
İşte bu 1,5 Tesla'ydı, 3 Tesla var şu an. Yani prostatı tamamıyla yapısal olarak ortaya koyabiliyor bu MR ve şüpheli
Ne? Adam beni nereden vurdu? Ya yardım et, yardım et adam bana.
daha bu
Ne?
gelişi güzel ultrason eşliğinde biyopsi
Kaldır beni, kaldır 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 kaldır.
Umut.
MR füzyon.
Ne yapıyoruz? Gidiyoruz.
Sık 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 helal.
Gereksiz bölgelerden fazla sayıda biyopsileri engellemiş oluyoruz.
Şimdi buraya gel. Şimdi gel buraya. Kaldır yanına beni. Kaldır kaldır kaldır.
Doğruluk şeyini de arttırıyoruz.
Oğlum çok iyi lan.
Böylece gereksiz biyopsilerden kaçınmış oluyoruz.
Oğlum Scara'la ne olacak ki?
Aynı zamanda
Elimizdeki
Biz onunla mıyız?
ellerde daha güçlü kazanıyoruz.
Bu herif.
Evet.
Yani Neymar.
Umut!
Tamam baba bir dakika vallahi.
Ya kalk kanım söyledim bizim ya.
Lokal ya da genel anesteziyle yapılabiliyor.
Sen niye sabahlar açıyorsun ki?
Hazırlığıyla beraber bitmesi, hepsi bir setup'ı var.
Hı? Sende var sende.
Bir cihaz kullanıyorsunuz. MR görüntülerini falan yüklüyorsunuz. Yaklaşık 30 dakika ile
Sen açtın ya.
Sen açtırdın ama.
60 dakika arasında sürüyor.
Ben açtım ama.
Günübirlik bir cerrahi. Yani ağrısız bir cerrahi. Anestezi altında, sedasyon anestezi altında ya da lokal anesteziyle yapılabiliyor.
Sen dedim sabah sabah ne gelir? Sen olsun demedin
Sonrasında
Aynı akşam eve gönderiyoruz hastaları.
mi?
Hı.
Çok ciddi bir komplikasyon yok.
Bir riski var mı bu biyopsiyi yaptırmak?
Yani doğru hastayı seçerseniz, işte enfeksiyonu yok ise hastanın, genel durumunda bir sıkıntı yok ise, kan inceltici ilaçlar organize
Ya bilmiyorum şu Umut tatlısı yok bak.
Hı.
edilmişse, ayarlanmışsa,
Hı?
Hı.
gerekli konsültasyonlar yapılmışsa bir riski yok.
Kimlere neden önerilir?
Evet, prostat kanser ön tanısını düşündüğünüz hastada
Umut!
Bir dakika.
bunu patolojik olarak
Dur geliyorum, gel geliyorum şimdi.
Arkadaşlar hadi.
yani tanısal olarak için işte PSA
Emir gel çek kapatayım onu görsün.
Bir.
yüksekliği olan, prostatta muayene
Bak!
Yeminle bir dakika.
bulgusunda bir kitlesi, nodülü olan, bulguları olan.
Aynı zamanda bu biyopsi işleminin sonuçları ne kadar sürede çıkıyor?
Ortalama tabii bu şüpheli alanlardan aldığımız örnekler artı genel bir şablona göre yaptığımız prostat haritalandırmasına göre aldığımız biyopsi örneklerini ayrı ayrı şekillerde patoloğa gönderiyorsunuz. Bu da nereden baksanız en az 10 ila 14 arasında bir parçaya tekabül ediyor. Küçük parçalar bunlar. Bunların incelenmesi, histokimya boyalandırması, işte yorumlanması patolog tarafından yapılıyor. Ortalama bir hafta, 7 iş günü gibi söyleyebiliriz.
Bu Hadi.
Bu konuyla ilgili eklemek istediğiniz yoksa sistite geçeceğim.
Tamam.
Uygunsa sistit nedir?
Evet.
Az önce hocamıza da birazcık bahsettik ama ve önemli bir konu, sıkıntılı da bir konu.
Evet. Evet.
Ne gibi belirtilerle, bulgularla ortaya çıkar sistit?
Evet.
Kimlerde görülür?
Aslında evet, sistiti sadece mesane, yani idrar yolu enfeksiyonu olarak karıştırmamak lazım. Sistit mesane enflamasyonu demek. Yani idrar kesesinin enflamasyonu. Bu neyden olabilir? Enfeksiyondan olabilir, yabancı cisim taşlardan olabilir.
Pardon, pardon.
Umut!
Onun dışında bir tümörden kaynaklanabilir.
Bak gerçekten son 8 dakika bir.
Yani mesane tümöründen de kaynaklanabilir.
Ne?
Ama en sık sistit idrar kesesinin iltihaplanmaları olarak belirtilir. Ve kadınlarda da görülebilir.
Ya nereye gidiyorsun Merto?
Erkeklerde biraz daha farklı oluyor. Prostatosistit diyoruz biz buna. Hani idrar
Merto izleyek bakalım.
enfeksiyonu olarak da belirtilebilir.
Ne gibi bulgular var?
Böyle sanki idrarı yapıp rahatlamak, idrar zoru derler ya halk arasında sürekli.
Ya şunu sık sık sık.
Bazen de kanama olabilir. Yani kıpkırmızı idrar bile görebilir hasta.
Sistitin böbreklere bir zararı var mıdır?
Akut sistit ve non-komplike dediğimiz çok komplike olmayan sistitlerin yoktur. Ama tabii bu sistit eşlik eden böbrek patolojileriyle beraber görülüyorsa, işte idrarın böbreğe kaçağı dediğimiz vezikoüreteral reflüler vardır, böbrek taşı vardır, böbrek piyelonefrit dediğimiz böbrek iltihaplarıyla beraber görülüyorsa tabii ki zarar olur.
Şu. Kapak. Hangisi? Şu mu? Şu. Şu aklıma geliyor. Kulağımda.
Ama rutinde gördüğümüz komplike olmayan enfeksiyonun böbreğe bir zararı yoktur.
Bir bana. Bir bak.
Enfeksiyon olmadan sistit olur mu?
Gir oynamıyor ki.
Olabilir. Her zaman bakteri gösteremeyebilirsiniz. Enflamasyon da sistite neden olabilir. Burada vajinal enfeksiyonlar, işte cinsel aktif kadınlarda bazen gördüğümüz sık enfeksiyonlar da buna neden olabilir. Çünkü idrar kanalı kadında yaklaşık 4 santim kadardır. Erkekteki gibi uzun değildir. O nedenle bulaş enfeksiyonları çok olur. Yani vajinal enfeksiyon ya da hijyen bazı problemlerden dolayı oradaki enfeksiyon direkt mesane.
Peki sistit bulguları başka hangi hastalıklarda olabilir?
Erkeklerde olması için şey.
Yani az önce söylediğim gibi
İşte.
İdrar enfeksiyonu
İşte yani arkadaşlar.
mesane problemleri görebiliyoruz,
olması
Biz boşu boşuna demiyoruz şöyle.
mesane taşıları görebiliyoruz. Bazı ağrılı mesane
Ya böyle ya şu
kadınlarda
hastalıkları var.
şekilde.
İnterstitiyel sistit, kronik sistit dediğimiz enfeksiyon zeminde gelişmeyen ama başka üyelerde olan ve mesane hastalığı,
hemen olurmuş çok yakın olduğu için.
Abi. Abi.
koruyucu bir surfaktan tabaka var.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Bu tabakanın
Bye.